Herkese merhabalar sayın izleyicilerim. Uhu Çiftliği'ne tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık e, bir aydır falan video çekmiyordum. Ama tekrar çekmeye karar verdim. O yüzden hadi başlayalım. Ay. Size kalp. Şimdi falcı ve hava durumuna bakalım. Çok da bakmamıza gerek yok. Çünkü madene falan gitmeyi düşünmüyorum. Önce bir yapmamız gereken bazı şeyler var. Şimdi öncelikle bunlar lale. Lalelerimiz olmuş. Birkaç tane laleyi burada bırakacağım. Çünkü belki arı kovanı yapabilirim. O zaman çiçek balı mı ne üretiliyordu? Ama benim arı kovanı yapmam için şu akıtaçlardaki şeyler olmuş mu diye bakmam lazım. Ve muhtemelen olmadılar yani. Evet. Tamam, o zaman boş veriyoruz. <laughs> Çünkü e, belli ki henüz onu yapamayacağız. Bu laleleri biz toplayalım. Sonra ekinlerimizi sulayalım ve yapacağımız şeylere odaklanalım. Ekinleri suladım. Şimdi e, ama bir tane daha sandık yapmamız lazım. Çünkü sandık bayağı bir doldu. Ay. Bir tane sandık yapıyoruz. Sen iki dakika dışarıda dur. Bunu buraya koyalım. Şimdi buraya her renkten bir tane koyalım. İleride kıyafet yapınca lazım olabilir. Ee, başka birine vermek için falan lazım olabilir. O yüzden onları oraya koyuyorum. Ve şu bir saniye. Şunları bir koyalım şuraya. Şu kasayı bir düzenleyeceğim. Meyve sebzeleri, çiçekleri falan oraya alacağım. Ay pardon pardon pardon. Şu fazladan laleleri satıyoruz. Ve şimdi sandık düzenleyeceğim. İki dakikaya geliyorum.
Evet, başardık. Şimdi kedimizi bir sevelim öncelikle. Sonra paramıza bakıyoruz. Çok az bir <laughs> paramız var. Ben bu şekilde hesaplamamıştım ama öncelikle bir Marni'ye gideceğim ve paramın yettiği kadar tavuk alacağım. Aa, bu arada benim tavuk büyümüş. Bu yumurta yaptı mı acaba? Bakayım. Aa, yumurta yapmış. Tamam. O yüzden mayonez makinesi de yapmamız gerekiyor bizim. Ee, çünkü yumurtaları mayonez yaparsak daha çok para kazanırız. Direkt satmak çok mantıksız oluyor. Günaydın Jess. Çimen kokuyorsun. Evet, ben çünkü çiftçiyim. Evet, şimdi hayvan al. Ne kadar? sekiz yüz. <laughs> Bir tane, tamam, bir tane alabiliriz şu an bence. Şimdi ben size tavuk ismi önerilerine muhtacım diye bir video atmıştım. Orada yorumlara üç kişi <laughs> video şey, e, orada yorumlara üç kişi tavuk ismi önerisi yazmış. Şimdi ben yavaştan bu önerilerden birini koyacağım. Şimdi biri Nurbanu koy demiş. İlk onu koyayım. Sonra diğerlerini de yapacağım. Evet, harika. Küçük Nurbanu biraz sonra yeni evine doğru yola çıkacak. Yaşasın. Şimdi benim kafamda, aa, bakın kivi burada dolanıyor. Kivicik yabancı insan sevmez. Kışt. Ben ama seninle ilişki kasacağım ve artık yabancı olmayacağız. Ha, ben aslında silo yapacaktım, tamam mı? Ama bu kadar az param <laughs> olduğunu düşünmemiştim. Yani evet. O yüzden babam yakında dönecekmiş. Umarım bana oyuncak getirir. Burası çok küçük bir kasaba. Biriyle karşılaşmadan duramıyorsun. Acaba şehirde de böyle mi? Bilemiyorum. Sormak lazım. Ne? Seni duymadım. Bir şey düşünüyordum. Ne istiyorsun? Bu buradaki insanlar aşırı kabalar ve bu beni mutsuz ediyor. Bakalım ne görev var. Demir külçesi. Benim demirim yok galiba. <gasps> Bugün Shane'in doğum günü. Shane'e bira verebilirim ama param yok. Benim burada ne görevim varmış? Teslimat. Demir külçesi. Jody karnabahar istemiş. Geçen bölümde Jody kayıptı. Ben ona karnabahar verememiştim. Doğru. Şimdi gidip karnabaharımı alacağım ve Jody'yi bulmaya çalışacağım.
Selam, merhaba. Şimdi Jody'nin evine bakacağım. Yani umarım bu sefer evdedir. Ben bu şeyini acaba Fulya falan mı versem doğum günü için? Aa. Selam. Bir şey mi lazım? Evet, hayır, aslında sana bir şey lazım. Aa, çok lezzetli görünüyor. Teşekkür ederim. Tam da istediğim gibi, tam da sarı körü mü yazıyordu, okuyamadım. Tamam, artık şeyine... Aa, hayır. Şeyine biri alabiliriz sanmıştım. Agalarla bir tık konuşalım. Hayır. Ama kapı açık. <laughs> Niye kapı açıkken giremiyorum ki? Neyse, biz de çöp karıştıralım. Belki satacak bir şey buluruz ve bu şekilde şeyine biri alabiliriz. Ne yapacağımı unuttum. Ya ben şey yapmaya karar verdim. Bu kim? Genç Corin benim için bir torun gibi. O ve Ysa sıkı dost oldukları için mutluyum. Onlarla tanıştın mı? Bazen onları beraber görebilirsin. Küçüklüklerinden beri etle tırnak gibi oldular. Ya tanıştım da kim olduklarını o kadar hatırlamıyorum ki. Ve bu adamın da kim olduğunu hatırlamıyorum. Ben bu arada bakacağım, burada şey var mı? Böyle, e, az günde yetişen bir şey. Onu alayım satayım çünkü yani bu parayla çok zor hayat geçindirmemiz. <laughs> Yumurta ne kadar? Hmm. Peki ben şeyine bu hafta bir şey vermiş miyim? Ha, hediye kotasını doldurmuşum. Bir şey veremiyor muyum yani acaba? Neyse, ben yumurtayı satacağım, gideceğim şeyine biri alacağım ya. Şu an paramızın olması ilişki kasmaktan daha önemsiz geldi. <laughs> Cümle kuramadım. Şey, ee, şu an ilişki kasmak paramızın olmasından daha önemli geldi. O yüzden. Aa, bugün doğum günü müymüş, öyleymiş. Teşekkürler. Neden beni rahatsız ediyorsun? Yalnız kalmak istiyorum. Sana hediye verdim, tamam mı? Sen, sen nankör bir insansın. Kötü bir insansın sen. Se-, sana hediye vereceğim diye paramı bitirdim ve şu an fakirlikten, fakirlikten kötü şeyler oluyor. Neyse, insanlarla biraz sohbet, muhabbet edelim.
Alışverişe gitmek için can atıyorum. Öf, keşke burada alışveriş merkezi olsaydı. Sana hediye verdim mi ben? Şimdi bakmaya üşendiğim için direkt bunu vereceğim. Vermişiz. Ama üç tane fulya toplamamız iyi oldu. İnsanlara dağıtabiliriz. Ben şimdi yukarıdan dolaşacağım. Tamam mı? Orada bir toplayacak bir şeyler var mı diye bakacağım. Sonra da Yıldız Çiği Vadisi'ne gideceğim. Oradaki insanlarla biraz takılacağım. Bakalım. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Bu arada şimdi çok ciddi bir konuya değineceğim. Artık oyunda kendimize bir manita adayı bulma vaktimiz geldi. Yani artık, e, buna odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kimi manita adayı yapacağımıza dair şu an size bir soru yöneltiyorum. E, bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben şimdi, ya ben aslında, e, Yıldız Çiği'nden biriyle olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü zaten orijinal oyunda diğerlerini görebiliyoruz. O yüzden bence Yıldız Çiği'nden birini denemek daha eğlenceli olur gibi geliyor bana. Öyle yani, oradan birini söylerseniz sevinirim. Evet, çok kaşınma. Ne? Hayır, tamirlik bir şeyim yok. Aa, bir saniye. Peki tamirlik bir şeyim olsaydı ne olacaktı? Ya tamam da ya bu ne? Bir şeye basamıyoruz ki. Tamam, şimdi yine toplayacak bir şey var mı diye bakacağım. Ne güzel taş çıktı. Eminim çok işime yarar. Tamam, bayağı bir şey topladım. Buradan şimdi gidiyorum. İnsanlarla sosyalleşeceğim. Bu Yıldız Çiğ'inde yaşayanlar acaba hepsi bunu seviyor mudur? Bundan hediye etsem Fulya yerine. Çünkü Fulya zor bulmaya <laughs> başladım. Selam, ne yapıyorsun? Benimle oyun oynamak ister misin? İsterim de yani Oyun oynamak istiyordum. Niye gidiyorsun? Buranın çocukları bile çok terbiyesiz ve kabalar. Selam. Üzgünüm canım. Şu anda konuşacak havamda değilim. Ne kadar da depresif ve kaba insanlar. Burada ne yapıyorsun? Beni rahatsız etme. <laughs> Gerçekten gidip ağlayacağım şimdi. Pika'yı çok seviyorum. Köye geldiklerinden beri kasabanın gecelerine ve sabahın erken saatlerine hayat verdiğine inanıyorum. <laughs> Pika hangisiydi peki? Otele biraz onarım çalışması yapabilir. Ha? Orada hiçbir şey hiçbir şey söylemedim. Görüşürüz. Ne? Galiba söylememesi gereken bir şey söyledi. Merak ediyorum da vadinin etrafındaki eğlenceli buluşma noktaları nerede? Yani onu ben bilmiyorum. Eşimle randevu günü atıştırmalıkları hazırlamak için erken kalkmam gerekiyordu. Üzgünüm ama gitmem gerekecek. Erkekler bu, bu bey gibi olun, tamam mı? İsmini yeni okumama rağmen unuttum ama onun gibi olun. Bay Aguirre iyi bir adam. Sadece araştırması konusunda çok tutkulu. Eminim öyledir. Kendi sebepleri var sanırım. Aa hey daddy. Hey. Bert, Bert. <laughs> Sen orada görmedim, affedersin. Önemli değil. Bu kim? Bayan Aria son zamanlarda stresli. Bugün size karşı çok soğuk davrandıysa özür dilerim. Ya bir tek o soğuk davranmıyor. Herkes bana soğuk davranıyor burada ama neyse. Sen, peki sen hediye vereyim mi? Al. Aa, teşekkürler. Rica ederim. Merhaba dedi. Pika'nın mekanına hoş geldin. En son mevsimlik yemeği denedin mi? Denemedim çünkü kırk altı altınla bir şey alabileceğimi düşünmüyorum. Yani gördüğünüz üzere alamıyorum tabii ki. Ha, orada gerçi tarif var. Buradan alabiliyor muyum? Evet, tabii ki de alamıyorum. Senle konuşalım. Uf, bugün yine çok meşgul olacağım. Keşke izin günüm olsa. O zaman sana bunu versem sever misin? Aa, sevdi, yaşasın. Peki sana versem sever misin? Aman tanrım, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet, seviyorlarmış. Daha sonra restoran için malzeme almaya gideceğim. Hı, acaba nerede fesleğen bulabilirim? İnan bilmiyorum. Paramız olduğu bir gün otelde kalacağım. Ee, bir saniye. Boşluk özü. Ya tamam da ben bunları şu an şey yapamıyorum. Kendi orijinal oyunumda fazla param olduğu için denedim otelde kalmayı. Yani bir olayı yok ama yine de <laughs> kalacağım bu oyunda da. Çünkü farklı bir şey yani. Neden olmasın? Ayrıca bir anda saat çok geç oldu. Niye olduğunu anlamadım.
Sana, sana da bu çiçekten vereyim. Galiba Yıldız Çiğ'indeki herkes bu çiçeği seviyor. Hani, e, Fulya mesela Stardew'daki herkes seviyor ya. Bunu da buradaki herkes seviyor gibi bir şey sanırım. Emin değilim. Sallamış da olabilirim. Bir anda saat çok geç oldu. Niye bilmiyorum. Şimdi enerjim çok olduğu için gidip çiftliği bir tık daha boşaltmaya çalışacağım. Sonra da yatar uyuruz. Merhaba, geri geldim. Ve şunu fark ettim ki, e, ay, ay, ay ne oluyor? Şunu fark ettim ki mayonez makinesi oluşturabiliyormuşuz. Bir tane yüzey kristalimiz varmış. O yüzden oluşturdum. Sabah tavuğum yumurtlayınca oraya koyabilirim. Ee, şimdi ben bu çiçekleri satacağım. Yosun kalsın, enerji için lazım olabilir. Şunları geri koyuyorum. Ve yatmaya gidiyoruz. <laughs> Lalelerin bu kadar az para kazandırması beni bir tık mutsuz etti. Peki. Aa, kazmamız hazır. Şey yapalım. Bizim bir tık madene gitmemiz lazım gibi duruyor. O yüzden duruma göre madene gidebiliriz. Mesajımız var. Ya yaşasın, yaşasın. Babamız bize şey göndermiş, para göndermiş. Evet, buna ihtiyacımız vardı. Shane de bize yemek tarifi vermiş sağ olsun. Mavi ruhlarımız olmuş. Onları toplayalım. Karnabaharlarımız da olmuş. Onları da toplayalım. Tamam, envanter dolu anladım. Ee, envanter doluysa bir tane bundan, bir tane bundan. Bunların rengi farklı mı? Niye bunlarla beraber değiller? Anlamadım. Daha mı koyu bu sanki? Evet. Neyse, çok da önemli değil. İki tane kalsın işte orada. Hatta bir tane, hatta böyle olsun. Evet, yani ne gerek var? İki tane de karnabahar koyalım, sonra devamını atıcı, şey satacağım. <laughs> Hayır, atmayacağım, satacağım. Şimdi bunları satıyoruz.
Ve geri kalan ekinlerimizi sulamaya devam ediyoruz. Bunlar fasulyeydi sanırım ve, e, bu mevsim bittikten sonra da yetişmeye devam edeceklerdi. Bu arada bu kediyi biz hiç şey yapmıyoruz, beslemiyoruz, sus, susunu koymuyoruz, <laughs> suyunu koymuyoruz. Şimdi hazır mısınız? Evet, tavuklarımıza bakıyoruz. Nurbanu. <laughs> Bu da cik cik. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım yumurtamız var mı? Evet var, yaşasın. Şimdi bunu mayonez makinemize koyuyoruz. Yay. Bir, bir tane daha tavuk alacağım. Gideceğim ve bir tavuk daha alacağım. Evet, tabii ki de burası kilitli olduğu için tavuk alamıyorum. O zaman şuradan balık tutalım o sırada. Clint bizim kazmayı geliştirmiş. Ee, kazmamız geliştiğine göre azıcık bir madene gidip uğrayabiliriz bence. Çünkü yani cevherlerimiz falan da azaldı. O yüzden bugün bir tık madencilik yapabiliriz. Evet, balık asla gelmiyor. Ee, evet. dokuz olduğu gibi gideceğim. Evet. Bay bay balık. Şansını kaybettin. Marnie, bana tavuk ver. Tavuk. Evet, yorumlardaki başka bir arkadaşımız da Çilli olsun demiş. O yüzden onu dinliyoruz ve üçüncü tavuğumuzun adını da Çilli yapıyoruz. Harika, küçük Çilli biraz sonra yeni evine doğru yola çıkacak. Tamam. Tavşan. Ben tabii ki de çöpleri karıştırmadan asla buradan geçmiyorum. O yüzden <laughs> gizli gizli çöp karıştıracağım. Etrafta niye kimse yok ya? Erken diye mi? Fazla etkileşim kuramadığımızı hissediyorum insanlarla. Ay, şurada Fulya var.
Merhaba Clint, kazmamı alabilir miyim? Teşekkürler. Şunların yerlerini değiştiriyorum. Ya madende acıkırsak ya da canavarlar tarafından kötü şeylere uğrarsak yiyebileceğim bir şey yok. Ama yani yapacak bir şey de yok. Şunu müzeye bağışlayalım da. Kivicik komik resimleri sever. <laughs> Bu bilgi için teşekkür ederim yani. Neden böyle bir ek sahne koyduklarını bilmiyorum. Bu Kivi'nin sahneleri çok saçma oluyor. Neden olduğunu algılayamıyorum. Bu ne, sincap mı var burada? Ben kör müyüm? Yoksa bu bir sincap mı? Neyse. Ya Kivi'yle galiba hediye verip etkileşim de kurulmuyor. Sanki denemiştim, olmadı gibi. Ama tekrar deneyeceğim. Gitmeden önce buralara bakıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi şu an fenasal bir şekilde parasal sıkıntılarımız <laughs> var. Ve ne bulsak almamız gerekiyor. Ve fulya buluyorum yani. Ama ben bu fulyaları yiyemem ki. A, zaten enerji de vermiyor. Doğru, pardon. Neyse, yolda birilerine hediye edeceğiz yani mecbur. Şuradan moru falan çıksın da hediye edelim. Moru evde mi? Evet. Al. Teşekkürler. Demetrius'a fulya vermek istemiyorum. Gel sana fulya vereyim Robin. Al. Ben bugün birinin doğum günü var mı yok mu bakmadım. Neyse aman. Yani varsa da sonra bakarız, kutlarız. Şu an asıl önemli olan maden. Ve başlıyoruz. Umarım kolay geçer. Seni kesmeli miyim? Şuradan çıkan. Ama öl. Aa, ölmüyor da. E, öl, öldü. Ama hiçbir şey kazanmadık. Çok manasızdı. Hii, hayır, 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 hayır. Bu şeye dönüşecek şimdi. Ya. <laughs> Ya on saat ölmüyor da gel dövüşelim işte, kaçıp kaçıp durma ya. on saat uğraştırıyor. Bunu artık kırabiliyoruz değil mi? Evet. Hadi bir şeyler çıksın lütfen. Biz bugün şansımıza da bakmadık değil mi? Muhtemelen şansımız kötü bugün. O yüzden böyle fenasal şekilde zorlanacağız. Evet, gördüğünüz gibi asla merdiven çıkmıyor. Çok güzel. Sağ ol gerçekten, evet. Aa, bir sürü bakır. Keşke burada bombamız olsaydı. Bana, bana gelmeseniz olur mu? Lütfen, sizle uğraşmak istemiyorum. Kapı açıldı ama ben almam gereken bir şey var mı diye bakacağım. Bak geldi yine, geldi yine ya. Uf. Git git. Hı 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 hı. Hadi öl artık. Hı. Bir tane daha geldi. Hayır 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 hayır. Ya bugün maden yapamayacağız gibi duruyor. Şuna bak, ölmüyor ki bu. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ya ben almam gereken şeyleri alıp bu kattan sonra gideceğim galiba. Şu yosunu yiyelim. Ya çünkü bu ne yani, anladınız mı? Çok, evet biz bugün şanssızız, tamam mı? Ruhların nasıl hissettiğine bakmadan madene gelmeyin. Benim gibi olmayın, tamam mı? Sonra böyle acı çekiyorsunuz. Enerjim falan da yok. Ha bir de yiyeceğiniz olmadan da madene gelmeyin benim gibi. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bak, bakın. Şimdi enerjim bitecek, kalacağım öyle. Bundan da bir şey çıkmadı. Karışık tohum çıktı ama karışık tohum ne yapayım şu an, anladınız mı? Şunu da öldürmek istiyorum aslında. Gidiyorum ben ya. Bay bay. Üzücüydü. Neyse en azından e, <laughs> bir tane jeotumuz var. Taşımız var. Bir tane de kuvarsımız var. Az önce burada baloncuk vardı. Balık tutmak için. Bu kim, bu kim? Bugün boş olduğum tek gün. Üzgünüm ama benim için bunun anlamı kendime vakittir. Sen, senin kim olduğunu hatırlamıyorum. Ne? Beğenmedin mi Fulya'yı? Sağ ol galiba.
Ne kadar Robin'le benziyorlar. Ben gerçekten fakirlikten ölüyorum şu an. <laughs> Niye böyle oldu? O kadar oyunu oynadım ama bilmiyorum. Bu duruma düşmeyi beklemiyordum açıkçası. Sanırım bir anda üç tane tavuk aldığım için böyle oldu. Emin değilim. Ama çok da önemli değil. Bir de tavuklarımıza bakalım. Mayonezimizi satalım. Ha bakın. Çilli rengi farklı olmuş. <laughs> Üf, uyumayın. Sevecektim sizi. Peki. Hem mayonezi de satalım. Mayonez kaç para ediyordu bilmiyorum ama o kadar az para etmiyordu. Bugün erken yatacağım. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. İyi geceler.